Herkese selam arkadaşlar, ben Akat. Bugün sizlerle birlikte nasıl yüzünüzü yok edebilirsiniz onu göstereceğim. İbolarca diye biri vardı ama onun yerine bu adam gelmiş benim arkadaşım olarak. Neyse, yüzünüzü yok etmek için işte bu adamın profiline giriyorsunuz ve 3 noktaya tıklayıp buraya giriyorsunuz. Tebrikler, artık bedava yüzünüzü kaybedebilirsiniz. Evet, bu şekilde yüzünüzü kaybedebiliyorsunuz. Neyse. Mesela başka neye bakalım? Böyle güzel değişik şeylerine bakalım.
Hatay Altınözü'ndeki zeytinlikte meydana gelen dev çatlak, uydu görüntüleri ve 3 boyutlu fotografla
<clears throat> Hatta animasyon gibisi de şeyler satın alalım. 400 Robux'um var. Evet, gördüğünüz gibi bende var artık o. Şuradan gelip kapatırsam bunu böyle oluyor.
Tuvalet Hatay'da büyük sıkıntı, büyük sorun. Bilemiyorum yani.
Güzel mi?
Hızlı yapılamıyor mu? Yani bir an önce o seyyar tuvaletler hani götürüp belli yerlerde tabii o da bir altyapı istiyor yani.
Yüz yani. Tabi renginize göre uymuyor bu.
Kimsenin olarak
Yani öyle bir şey var. Böyle bir sıkıntı var.
Var ya, hatırına ben bu konuyu çok uzatmayacağım.
Mesela bir tane
Yardım meselesi bunun da böyle şüphe duyulacak bir şey haline gelmesini çok istemiyorum.
yürüyüş satın alalım. Nasıl yürüyüş olsun?
Dolayısıyla böyle birer dakikalık bir yorumda bulunmak isterseniz dinlerleri değerlendirme yapar.
Zombi yürüyüşü 500 Robux. Benim 400 Robux'um var ama.
Ondan sonra zaten başka konuya geçeceğim.
AKP iktidara gelirken sivil toplum vurgusu yaptı.
Şu nasılmış?
Ve maalesef 21 yıl içerisinde sivil topluma yönelik hiçbir adım atmadı ve sivil toplum tırnak içerisinde AKP'nin kafasında sadece yandaş sivil toplum kurumları olarak kaldılar.
80 Robux'a şunu satın alacağım. Bunu bu deyip satın alıyorum.
Bana bir şey anlatın yayından önce.
Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım.
Lütfen anlatın. Evet.
80 Robux'a da şunu satın
AKP'nin bu davranışıyla maalesef Kızılay da çelendi. AFAD'a dair güven çelendi.
80 Robux'a bunu da satın aldım.
Çünkü yönetemediler.
Geriye kaldı bu.
Hiçbir şeyi yönetemedikleri gibi bunu da yönetemediler.
Evet.
Eğer siz ihale verdiğiniz bir müteahhite git 10 milyon dolar parayı Kızılay'a aktar ama bunu aktarırken şartlı aktar.
Böyle güzel satın aldık vallahi.
Oradan bu para Amerika'daki TÜRGEV'e aktarılsın. Ondan sonra gitsin bunlar Muhammed Ali'nin çiftliğini alsın derseniz o kurum güven kaybeder.
Artık yürüyüşlerimiz var.
Kızılay bizim göz bebeğimiz. AFAD ona keza.
Emote ne satın alalım?
Niye ölçebiliyorsunuz Çok yazık. Bütün kurumlarımız ona keza. Siz eğer sivil toplumu güçlendireceğiz diye yola çıktıysanız, bakın bu deprem sürecinde iki tane efsane isim. Biri Oğuz Sabur, diğeri de Haluk Levent. Canla başla uğraşıyorlar.
Emote bir şey satın alalım.
Niye bunları dışlıyorsunuz? Dün akşam
Evet.
Sıra onlara gelmedi değil mi?
Bu program yapılırken neredeydi bu insanlar?
Böyleydi.
Herkesin güvendiği, itimat
Herkese bay bay.